Günaydın, merhabalar. Biz kalktık. Şimdi etrafı toparladım. Yavaş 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 bizimkiler başladılar oyuna.
Anne bak şuna.
Efendim. Yerleri silmiştim, şu halıyı yerleştireyim.
Düştü.
Efendim Tamam, kaldır.
Düştü.
Kaldır anneciğim.
Ya. Anne ben Polo demeye alışmışım.
Ben de bir ara Pola dedim kızım. <laughs>
Çok alıştım ona. Hatta alışırken vermiş ona.
Pola.
Kim bilir ne kadar büyüdü.
Kurumuş mu? Hoppa, bak.
Öyle oynuyor. Ama şu an bunu taktık. Burada yol var.
Hadi oyna, oynat. Hadi oynat. Kalk da oynat hadi.
Ya şu an oynamıyorum. Ana. Selamünaleyküm. Selamlar herkese. Herkese neydi? Herkese hayırlı günler. Neydi? İyi sabahlar. <laughs> Hayırlı günler olmuyor. Şimdi o hayırlı günleri siz şey yapmayın. Yani almayın. Hayırlı günler yok, tamam mı? Hayırlı günler yok. Hadi görüşürüz.
Sepetimizi hazırladık. Yasemin pide yapacak. Tanemi. Aa, yağ da evet unuttum bak, yağı da götürecektim. Tanemi peynirli. Bize de.
Biz de şaşırdık anne, gidecek anne de kaldı.
<laughs>
Recep İvedik'in şarkısını söylüyor.
Evet.
<laughs> Ya buram şişmesin. Neresi? Bir kitaplandır.
Şimdi yapacağımız için, orada yemek yiyeceğimiz için bir şeyler alıyoruz. Sebze aldık. Tavuk alacağız. Saç kavurma.
Ya.
Alışverişimizi yaptık. Şimdi abimlere gidiyoruz.
Burada taze bir su aralım.
Tam bu.
Bu niye böyle yaptın?
Ne?
Bu niye bu kadar yaptın?
Hızlı iniş yaptı kızım.
Sıcak olsun diye bilerek oyalandım. Ay ben seni karşıladım.
<laughs>
Beni de karşılamadın.
Beni de bak beni de karşılamadın.
Evet. Şu an kafam yerinde değil anne.
<laughs> Sabah sabah sen alışkın değilsin. Sabah erken kalkmaları.
Hayır ondan değil. Her şey hazır da şimdi acele ediyorum ya. O yüzden
Oo, buraya kurulmuş.
içim falan her şey hazır canım.
Taneme de getirdim. Yağ da getirdim. Şu taneminki.
Ben kaşarlı da yiyebilirim.
Burada yağ var.
Şimdi hemen kuşbaşısını koyacağız. Gece bunları yaptım yapmadım.
Oo.
Çünkü bunu sıcak koyunca hemen oluyor, eritiyor hamuru.
Hı hı.
O yüzden yatmadan yapayım dedim.
Ay.
Ay kızım beni düşürdün. Ben tavuk soteyi yapayım, hazırlayayım malzemelerini.
He, tamam.
Tavuk soteyi ne zaman yiyeyim?
Burayı çekersin. İçi gösterdim ama başlangıcı yapmadım daha.
Tamam.
Şimdi Yasemin pideleri hazırlarken ben de burada sotenin içlerini hazırlıyorum.
Bir dakika tane bir içi
Abim de arkadan bize yardım ediyor.
Ben de arka planda koşturuyorum.
Ne yapıyor? Masayı kurdu. Bizim ufak tefek eksiklerimiz olduğu zaman abime söylüyoruz. O da devamını getiriyor.
Evet.
Yasemin'le tanem de orada hamur açıyorlar.
Bunu koyayım ben.
Evet, burada da büyük şefimiz de minik şefimiz beraber el birliğiyle.
Ben de kendi ellerimle şey yapıyorum.
Kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum. Sana da kolay gelsin.
Anne ben kendi ellerimle ne
Teşekkür ediyorum.
<laughs>
yapıyorum? Anne.
Ellerine sağlık. Harika görünüyor.
Ben hemen
Benimki hangisi?
Şimdi hemen yine geliyor.
Sevcan, onları yağladıktan sonra tabaklara.
Efendim. Üzerini yağlayayım ben.
Aman yanma. Tanem annene bir çatal götür bence yenge.
Taneme peynirli.
Şimdi gidiyor.
Tanem Usta yağlamayı devraldı.
Bunu annemden devraldım. Değil mi? Sen yapıyordun.
Şimdi ben gidiyorum hemen.
Özür dilerim.
Yeniden.
Sen eline al.
Hı.
Yağı eline al. Şöyle tut elini. Şu şekilde yağla.
Elim yanar.
O zaman ben yağlarım.
Hayır, ben yapacağım.
O şekilde yağla.
Elim hep yağlı oldu.
Olsun, yıkarız. Elin temiz zaten.
Aşkım fırın açmam gerek.
Düğmemiz kapandı.
Bunun üstünde yanmaz mısın sen? Çatalla
Şöyle içini göstereyim mi? Harika görünüyor.
Evet.
Bakayım. Benimki nerede?
Tanemciğim sen o şimdi tabağı al bakayım, içeriye servis götür.
Tamam.
Hadi bakayım. Küçük şefimiz he.
Aferin benim kızıma.
Aferin.
Sunumumuz şöyle olsa daha iyi değil mi?
Evet.
Yasemin yapıyorsun bu sporu.
Gerçek mi? Ama önce tadına bak bir. Sana ilk defa kuşbaşılı yediriyorum ya.
Vallahi geçenki yediğim güzeldi ama görünüşü güzel. Sunumumuz da harika oldu.
Ben de bakayım, ben de bakayım. Oo, afiyet. Ama onu hiç beklemeyin, artık yiyin gidin.
Eline sağlık.
Ama bekletmiyorsunuz, yiyorsunuz. Afiyet olsun.
Sen de yiyorsun.
Sen de yesene 3 tane.
Abi sensiz boğazımdan geçer. O zaman bir tanesini
Aa, olmaz. Pişiyor ya aynıları. Ben her zaman öyle yapıyorum.
tamam.
Ben en son pişeni kendime alıyorum.
Bir tanesini sen yersin, bir tanesini ben yerim.
Yok, ben öyle bir şey anlamıyorum.
Niye?
Sen de git otur güzelce ye. Ben her zaman herkese öyle
Çekişelim mi seninle?
Haydi.
yapıyorum.
Çekilişelim mi seninle?
Evet, ben şu an çekiyorum. Bir facia gelecek herhalde canlı yayında.
Ama ne için? Sen ye ben yerim. Ben sana kıyamam, ben sana kıyamam.
Hadi kolay gelsin. Ben çayları koyayım.
Teşekkür ediyoruz. Hayatım eline yakışmış.
Yakışır benim.
Evet.
Ne?
<laughs> Çanta.
İşe çıkacağım. Karımdan
<laughs> Ne yapacaksın?
Ama da gelmem.
Ben de senin bunu söyleyeceğim.
Öyle ben sigara çakmam zaten.
Benim diğeri benim ayağım yarıyor.
Tuvalette kaldım.
Ağızları şey olmaz. Ağızlarını bağla.
Tekrardan alışverişe geldik. Soframızı kurduk. Çay demleyecektik ama çayımız maalesef şu an demleyemiyoruz. Hava çok soğuk olduğu için. Biz de sodadan devam edeceğiz. Yasemin getirsene onu. Bu neyinmiş bakalım?
Beypazarı.
Beypazarı mı?
İnşallah biraz iyidir ya.
İnşallah. Doğal maden suyu.
İfade etmeyin ama.
<laughs> Denize girmemiz.
Burası çok estiği için şimdi toparlandık. Gidiyoruz başka yere, başka bir yer bulacağız bakalım. Daha şu an karar vermedik.
Evet. Gelsene.
Tanem ne buldun? Kedi. Bak ay çok tatlı.
Gel gel.
He. Valla.
O rüzgarda.
Şöyle sallamayalım. Korkuyorlar.
Evet.
Bizi bulduk. Şimdi hazırlanmaya başladık. Bu şekilde
Ya anne.
manzara harika.
Üfle üfle. Bir şey olmaz.
Yaseminciğimin elinden bana kahve birdenbire bana sürpriz yaptı. Çok teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun.
Ne var?
Aha, böğürtlen var. Şimdi hazırlandık. Gidiyoruz. Karnımız deniz kenarında tok olduğu için yemedik. Şeyle kokmasın diye, tavuk da kokmasın diye şimdi tavuğu yaptım. Makineyi çalıştırdım şu an. Çünkü içim rahat etmediği için bugün yerleri süpüremedim. Şimdi makine çalışıyor. Ben yemek faslıydı falan. Duşumuzu da aldık. Ben burada veda edeyim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Totem hazır.